Bohem. Şiirin başlığı Bohem. Beni kimse sevmedi, böyle olduğum gibi. Olanımı gönlümle verdim isteyene. Olmayanımı isteyince dilenci dendim. Gelsiz her gördüğüm sofraya oturdum acıkınca. Yedim içtim doyasıya, arsız dendim. Kışın karda kuşları yemledim acıdım da. Yazın sıcakta toprak kapta su verdim arılara. Arada bir yorulunca uzanıp yattım da gölgedeki musalla taşına. Gülündüm, deli dendim. Namaza durmadım hiç ama peşkir sundum abdest alana. Ayırmadım cumayı günlerden, aylardan Recep'i Şaban'ı. Ramazan'da şarap içtirdim, sövüldüm, sarhoş dendim. Bir şafak vakti kaptırınca müezzinin ezan sesine kendimi, şarkılar, türküler söylediydim sabahdan, dövüldüm, dinsiz dendim. Beni kimse ama hiç kimse sevmedi, böyle olduğum gibi. Oysa ben olduğu gibi sevdim herkesi ve her şeyi.